Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Evet değerli arkadaşlar, Elif Ba'yı anlatmaya, izah etmeye devam ediyoruz ve sin harfine geldik değerli arkadaşlar. Ve sin harfinde dikkat edeceğimiz hususlar nelerdir? Hemen anlatmaya, izah etmeye devam edelim, başlayalım değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, genel bilgilere baktığımız zaman ve orada hemen tecvidle ilgili bir bilgimiz gelmiş ve burada ne demişiz değerli arkadaşlar? Sin harfi ihfa harflerindendir değerli arkadaşlar. Nun-u sakinden sonra, tenvinden sonra e, sin harfi geldiği zaman ihfa olur değerli arkadaşlar ve geçiyoruz bunu. Bu detayı tecvid bilenler için ekstra olarak anlattık değerli arkadaşlar. Ve hemen ikinci maddemize geldik. Sin harfi ince bir harftir, kalın değildir yazmışız. Sin harfi ince bir harftir, kalın değildir. Bu ne demek değerli arkadaşlar? Şimdi sin harfi ile sad harfi bazen karıştırılabiliyor. Bazen sin harfi sad şekliyle oku, ok, okunma e, hatasına düşürülebiliyor. Bazen de sad sin harfine değiştirilme durumu olabiliyor bazen. Bu hataya bazen insan düşebiliyor değerli arkadaşlar. Bu nedenle biz ne yazdık değerli arkadaşlar? Sin incedir. Sad kalındır. Sin, se, si, su diyoruz. Veyahut işte kalın olarak sad, sa, si, su. Bunlar, bu harfler birbirine karıştırılmamalı, karıştırılmaması gerekir değerli arkadaşlar. Burada dikkat ediyoruz değerli arkadaşlar. Birisi sin, birisi de sad'tır. Es, is, üs, ince. Diğeri ise es, is, üs. İkisinin sıfatı farklıdır değerli arkadaşlar. Üçüncü maddemize geliyoruz değerli arkadaşlar ve bu maddemizde de e, ne yazmışız değerli arkadaşlar? Sıfatları yazmışız. E, bu e, sin harfinde de bazı sıfatlar söz konusu ve hemen bu sıfatları izah edelim değerli arkadaşlar. Sin harfinde hem sıfatı var. Yani S dediğimiz zaman, S dediğimiz zaman değerli arkadaşlar e, orada bir e, nefesin ve sesin aktığını hemen müşahede ediyoruz. Ve buna biz ne diyoruz değerli arkadaşlar? Sin harfi telaffuz edilirken sin dediğimiz zaman sinin aktığını e, e, aktığını müşahede ediyoruz. Nefesin aktığını müşahede ediyoruz ve burada bir hem sıfatının olduğunu e, hemen kavrayabiliyoruz değerli arkadaşlar.
İkinci olarak rihvet sıfatı var. Sin harfi telaffuz edilirken sakin bir şekilde, cezmeli bir şekilde telaffuz edilirken e, o e, sin harfinin e, nefesinin aktığını müşahede ediyoruz. Es, is, üs, es, is, üs şekliyle okuduğumuz zaman nefes cereyanı akıyor değerli arkadaşlar. Diğer bir sıfatımız safir sıfatı değerli arkadaşlar. Evet. Sin harfini telaffuz ettiğimiz zaman e, sükunlu bir şekilde, cezmeli bir şekilde telaffuz ettiğimiz zaman safir sıfatı olduğunu müşahede ediyoruz. Es, is, üs, yılan sesi gibi bir sesin e, çıktığını e, müşahede ediyoruz ve bu da bir safir sıfatı olduğunu bize ne yapıyor değerli arkadaşlar? Bildiriyor. Ve sin harfinde infitah sıfatı var. S dediğimiz zaman S ve e, burada e, e, dilimiz yukarıya meyletmiyor, ortada kalıyor. S, S hareketli bir şekilde okuduğumuz zaman ne oluyor değerli arkadaşlar? Dilimiz yukarıya da değildir ve ağzımız azıcık bir e, açıkta kalma durumu söz konusu. Burada buna da ne diyoruz değerli arkadaşlar? İnfitah diyoruz. Ve sin harfinde istifale e, sıfatı olduğunu da, da müşahede ediyoruz. Sin harfinde istifale e, sıfatı var. Çünkü dil yukarıda değildir, aşağıdadır. Aşağıda olduğundan dolayı biz buna ne diyoruz değerli arkadaşlar? İstifale diyoruz. Ve terkik sıfatı var değerli arkadaşlar. Sin harfinde terkik sıfatı var. Yani e, isti'la değil, ya kalın değil, bir ince bir ses olduğunu, bir sıfat olduğunu burada müşahede ediyoruz değerli arkadaşlar sin harfinde. Son olarak değerli arkadaşlar sin harfinde ısmat sıfatı var. Ismat neydi? Ee, sin harfini telaffuz ettiğimiz zaman oradaki e, güçlükten bahsediyor. Mahrece dayandığı e, söz konusu olduğundan dolayı burada bir mahrece dayanma var ve burada da bir ısmat sıfatı olduğunu müşahede ediyoruz değerli arkadaşlar. Böylece değerli arkadaşlar sin harfiyle ilgili bütün bilgileri detaylı bir şekilde anlatmaya, izah etmeye e, çalıştık. Ee, İnşallah başka bir derste, başka bir harfin e, anlatımında e, buluşmak ümidiyle Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun değerli arkadaşlar.